Evet, hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gene G T A beş oynuyoruz. Bakalım bu seferki görevi çabuk bitirebilecek miyiz? Hadi bakalım, hayırlısı inşallah. Evet, çık lan, çık. Oğlum sesini, sesini çıkarma, sesini çıkarma. Evet, hemen gidiyoruz. Bizim e, ta Ferit'in ikin, e, ta üçüncü görevini yapacağız herhalde. Üçün, yok. Toplamda dördüncü görev yapacağız. İlk baştan şimdiye. Şöyle bir ya hak diyelim. Oy oy oy, patiye bak ye. Helalsin. Buradan mı giriyoruz? Ha, bu sefer camı sağlamlaştırmış ya. <laughs> Evet, Premium Deluxe Motorsport.
You're a racist.
What? What?
You don't like me because you think that I am an Arab.
Yalan söylüyor, yalan söylüyor.
What? No. What are you talking about?
Araba
Something like that.
Excuse me.
e, tam ben
Wait.
That
Oh, wait.
kendim çaldım arabayı.
boy. I am his mentor.
Gayet temiz, hiç çarpmadım.
I am so proud of you.
What do you mean, a mentor?
Don't worry about that.
Çaktırma diyor, çaktırma.
Okay, so what you got for me?
James DeSanta. Some kid. He is already late on his payments, and I have this bad feeling that he will do more damage to the car than we can get back from him in the exorbitant interest rate payments, huh?
Evet, yani Dursun Usta'nın yanına geldik.
Just go and get it.
Burnuna sıçtım ya.
The house is on, um, uh, Hampstead, uh, off Eclipse. It's an S U V. Huh? Some Rockford Hills daddy's boy nonsense. Don't worry about it. Try to bring the car back in good condition, huh?
Hadi diyor, siktir git diyor. Tövbe estağfurullah. Bak gene vardı.
Gotcha. Don't worry about
Küfür ediyorum arkadaşlar ya.
So good to see you, my boy. And good luck in uh, law school, huh?
Neyse, bu küfürden sayılmaz.
So, Mister Kenneth, maybe uh, financing?
Ben o sattığın adamın arabasını alacağım ya.
The financing, it, it seems like a shitty deal.
Tamam, in hadi in.
Ah, because of the color of my skin, you think I am a scammer.
İn bin. İn bin.
No, no, no. Skin color's got nothing to do with it.
Ama ben de bunu çalarım arkadaş. Yani illa bir tane araba çalmam şart.
I've got this covered. Go and get the car.
Çalmazsa... Aa. <laughs> Hasarlı araba. Evet. Hadi bakalım gidelim. Güzel troll yapayım mı acaba? Gene şöyle bir yirmi yirmi beş dakika bir oyun sürsün. Bir görev sürsün. <laughs> He, aklını götüne kaçırırım öyle. Baba, hatta kafayı yere vurdu, bayıldı amına. Ya Simeon. Efendim kardeşim, hadi araba kullanıyorum.
Hey, did you change your mind?
When I discover that you betray me, perhaps. I hear you took the bike for yourself, my employee of the month.
Hadi canım, öyle mi? Aa.
Listen, man, me and Lamar was gonna get that back to you, dawg.
Oh, I am sure you will get this car off the daddy's boy, and then we talk.
Burada güzel bir araba vardı ya.
Insurance papers say they have a locked garage, so you'll need to gain access from inside the house.
Bugatti, Bugatti aynen. Bugatti burada mı Bugatti?
Man, it's never easy with you, is it, Simeon?
Do not talk to me about easy, you thief.
E şimdi e, tam Mikail'in yanına gidiyoruz. Mikail. Ee, Yine mi kapıdan bacadan gireceğiz arkadaş ya? Tövbe estağfurullah. Evet, evet, bu sefer kapıya geldik. Ha, bu görev. Gel lan buraya. Evet, bayıltma koşulları. <laughs> Ne C T R'ye basacağım ya. Koş. Dur şöyle iki üç yüzek ya. <laughs> Böyle bir açılsın bizim çocuk. Oh. Evet, hemen şuradaki kamyonetin arkasından çıkacağız. Ve e, tam Mikail'in karısının nasıl bir
That's just because you have a massive peeper, bitch.
Homo, you're dead.
kaşar olduğunu göreceğiz.
He said I had a massive...
Evet, kızı da bağırıyor.
Jimmy called me a bitch!
Hadi canım, ne bağırıyorsun ya?
You're a waste of semen, bitch.
Geç sen geç, odana geç, odana. Hop. <laughs> Ne yapıyorsun lan? Ağzına sıçtım seni.
I don't care if you're twelve. I'll still rape you.
Oh my God, seriously?
Uuu.
My brother is such a homo.
<laughs> Neyse neyse.
I think he has a medical problem.
Neyse, sonra geleceğim.
Like, more medical problems than the ones he's already been diagnosed with.
Sonra geleceğim fıstık.
<laughs>
Şimdi bizim ooo.
Thank you, coach.
Şimdi o ona tenis öğretecek. Hazır o böyle pozisyonu aldıktan sonra biz şuradan kayacağız.
You're a real pro, Missus DeSanta. A real pro.
Bak diyor, tamam bu böyle diyor, böyle yapacak diyor.
Well, you're a great student. Now just loosen up those hips.
Okay.
Selamünaleyküm bebeğim.
Who the fuck are you?
Ha siktir ya.
Thing, fucking
Yakalandık am sikerim böyle işe. Bir susun diyor, bir susun. Neyse dur.
He tried to knife attack me. Ooh, slaughter time.
Evet, evet, demek ki yakalanabiliyormuş. Tam böyle onlar işi pişirirken geçeceğiz oraya. <laughs> Ulan var ya, tam Mikail boynuz üstüne boynuz yiyorsun ya.
Oh my God, seriously? My brother is such a homo.
<laughs>
I think he has a medical problem.
Ne kadar akıllanmaz bir adam.
Like, more medical problems than the ones he's already been diagnosed with.
Ben şuradan şuraya geçersem herhalde beni görmezler.
<laughs> Thank you, coach.
Oğlum. Lan oğlum kolun. Heh. Evet, kolu gözüküyor bizim eleman.
You're a real pro, Missus DeSanta. A real pro. Well, you're a great student.
Ulan var ya, senin gibi fıstık gibi kocan varken
Now just loosen up those hips.
Okay.
gidip daha mı tenis hocasına mı şey yapıyorsun diyorum.
Yeah, loosen them up.
Tenis hocası da hiç fena değil ha.
There you And follow through.
Ama korkak ama.
Perfect.
Oh, okay. I think I'm getting it.
Okey, evet evet, yapın yapın. Evet, evet aynen öyle. Aynen öyle. Bakalım. Yani burada Mikail aa yatıyor bak. Piçe bak amına koyayım. Ha, demek ki oradaki örtüden. Evet, arabalarını çaldık. <laughs> Açık. Ya ananın. Evet, evet gene hasarlı ve kanlı götüreceğim. Yani o evet, o evet, Dursun'a şey yok. Güzel adam akıllı bir araba yok.
Hey, Simeon, I got the ride, man. I'm coming back.
E Şimdi biraz sonra Mikail çıkar.
If you actually bring the repossession to me this time, I can have it back out on the street before the
Hayır da Michael ne, neden yatıyorsun orada?
That's a nine millimeter semi-automatic pushed against your skull.
Hayır, amacın ne yani kardeşim?
Uh,
Bir dakika, karı seni ananı avradını bak.
now look around.
<laughs>
Just keep driving where you're going.
Hey, come on, man.
Altıma sıçtım ya.
This was a repo job. Guy was behind on his fucking note.
Unlikely, considering my son just got the car.
Michael seni takan kim? Hadi git işine.
And looking at the way you're going about this, my guess, you're working a credit fraud.
Evet diyor, e, tam bu aldığım arabanın daha taksidi bitmedi diyor.
Credit fraud? Be serious, dude.
Yavşak diyor. Tam madem satıyorsunuz niye geri çalıyorsunuz?
I just worked the fucking repo.
I appreciate a kid who follows orders without taking responsibility.
<laughs>
Yeah, maybe one day we'll have a beer, and I'll explain how the world really works.
Ulan var ya o Dursun yok mu o Dursun, hepsi de onun haltı diyor. Hadi şurada duralım ani bir frenle.
Who gives you the slip?
A car dealer, dog, by the name of Simeon Yetarian.
So this businessman, he look legit to you?
Tamam gireriz bebeğim, oraya da gireriz ya. <laughs> Ayıp ediyorsun.
Look, man, it's just between him and your fucking son.
Don't worry.
Bak şimdi bak.
Me and Mister Yetarian, we'll work this out. That the place?
Yeah, this the place, man.
E, tamam ya diyor oradan içeri girersin ya, ya da diyor mermi diyor beynini deler geçer gider Dursun'u vurur diyor.
Drive into it. Right through the fucking window. And fast. I'll put two rounds in the back of your skull and do it myself.
<laughs>
Man, you can't be for real.
I look like a fucking joke to you.
Man, fuck my life, man. Fuck it.
Let's go!
Açılı girelim de.
Oh, shit!
Dursun diyor ne oldu dükkanımın amına koydunuz diyor bak.
What the fuck are you doing?
Mister Simeon, it's not exactly how it looks.
I always trump big for a job well done.
Arabanın ağzına sıçmışsın diyor.
Now get out of here, kid.
Al diyor paranı diyor, buradan siktir ol git.
You motherfucker!
Ha Dursun'la sana zaten gıcığım amına koyayım. Kodumun Dursun'u. Karşılık ver. Bana bir vur ya. Bana bir vur, beni bir gaza getir ya.
Bottom feeder!
Bana bir vur ya. Ah. Ah bana bir vur, beni bir gaza getir. Gaza getir ki. Gaza getir ki. Gaza getir ki daha çok vurayım sana. Daha çok ağzına sıçayım. Tekme yok, tekme yok. Paso surata.
I spit on punks like you!
Oo Dursun'a bak hele. Dursun. Dursun. Oy. Ah siktir amına koyayım.
You recognize this car?
Öyle bir hız mı var?
Huh? Does it look like it's worth five grand a month to you?
<laughs> Evet yine küfürler ediyorum ya. Oo oy.
I'm telling you something. This thing's gonna need some serious body work or it's worth five grand a month.
Ben olsam vururum bu adamı ya. Çok pis kıl oldum zaten. Oy. <laughs> Oğlum kapıya yazık ya. <laughs>
Yeah, and he agreed to have some punk break into my fucking house?
Kapıya yazık ya. Aha. Aha da karı sesi çıkmaya başladı.
That kid might be a fucking idiot, but you are a fraudulent scumbag piece
Shit. Ugh.
Oğlum öldüreydin lan. Acaba vursam mı ki?
Don't make me have to come back here.
Ama inşaattan bende bir tane silah çeker vururum şu pezevengi. İçeri gir içeri. İçeri gir, geberteceğim o ipneyi. Hadi kaydedelim. Aa. Adam ışınlanmayı bulmuş ya. <laughs> Ha bak tamam, bu arabada benim çok pis gözüm kalmıştı. Ben tam şunu bir tane şunu ben çalacağım. Çalayım ya ben şunu. Heh. Madem madem o puşt bize şey yaptı, biz de galeriden sıfır araba çalarız. Evet arkadaşlar, Michael'ın şeyine de gidelim. Evine gidelim. Şu arabayı bırakalım. Garajına kaydedelim. Ardından ise videoyu sonlandıralım. Bugünlük de bu kadar olsun. Çünkü videolar gerçekten çok uzun oluyor ve bu beni çok rahatsız ediyor ya. Yani yirmi iki yirmi üç dakika, yarım saat. O nedir ya öyle? Tamam, on on beş dakika olacak, keyifli olacak. Trollü ana. Yarışak mı bebeğim? Galeriden arabam. Galeri arabasına efekt yapalım şöyle.
Get fucking way.
Var mı lan yarışacak? Bana makasçı derlerdi. Aa araba. Araba araba dur araba. Of arabaya bak. Modifli araba. Sokarım bu arabaya. Ne yapacağım ben bu arabayı? <laughs> Zaten paramparçık oldu. Galeri arabası ya. Aa dur. Dur bir dur. Bir dur bir dur. Bir, bir dur bir. Bir, bir dur bir. İbnenin evladı dur. Lan dursana. Oha oğlum araba da uçuyor ha. Modifiye yaptırmış pezevenk. Gel buraya gel. Aha bana çarptı. Polis bey, memur bey, polis memur. Vallahi araba gidiyor. Ama artık var da evveliyatını şey yapacağım ha. Dur bir dur. Gel buraya gel. Gel buraya.
Holy shit.
Allahsız pezevenk in.
Don't act like a tough guy.
İn. İn aşağı. Lan oğlum kend-, kendini yere niye atıyorsun?
Go home, man.
Ana. Babacım bu nedir ya? Oğlum, oğlum sen niye hala arabadasın? Aa, kadınmış. Öldü mü lan bu? Aa. Kadın ölmüş ya. Nerede o Arap? Arap'ı bir bulayım var ya. Nerede o Arap? Nerede Arap? Araba bulabilir miyiz ki şimdi ya?
Yok ya. Arap uçmuş ya. Arap.
Life is fucked up.
Arap korkak çıktı ya. Şöyle açıl sus am açıl. Şöyle bir de siftah çarpması olarak. Evet diyor, burası diyor Mikail'in evi diyor. Ay. Evet, gidelim hemen yukarıya yatalım. Ve videomuzu burada sona erdirtelim. Tam yeter yeter. Bak arabayı bak. Arabayı neden dışarı koyuyorsun babacım? Evet. <laughs> Evet. İçinde ölü bir kadınla araba koyuyorum. Evet, Mikail'in karısı diyecektir. <laughs> Bu ne diyecektir? Boyu devrilesice. Bize deriz. Iktım öldü. <laughs> Dur. Bizimkinin canı azalmış. Hemen bir sağlık kiti alalım. Hemen bir yukarı çıkalım. Ne biçim ev lan bu? Ay oğlum, oğlum bunların odası neredeydi ya? Heh, burada. Evet, hemen yatalım arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Cansınız, iyi ki varsınız. Hadi eyvallah diyorum. Beğenip abone olmayı unutmayın. Canınızı yakarım. Canlarım benim. Şaka şaka. <laughs> Hadi bay bay.